Lan! <laughs> Çıkın lan oradan. Furkan konuş bakayım. Konuş dedim, şarkı söyle demedim. Herkese selamlar millet, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar kuş avının ikinci bölümüyle sizlerin karşısındayım. Yine iki yüz elmaslık bir ödülümüz olacak. Yine yanımda yardımcı hocam var. Evet, hızlı öyleydi yine ya.
Merhaba, merhaba.
İyi, sesin ne kadar iğrenç.
<laughs> Eyvallah kardeşim, senin de.
Dur. Yok, kişisel olarak algılama, mikrofonun kötü galiba. O anlamda söyledim kardeşim.
Ee, Okan.
Kankiler Mars'a geliyorsunuz. Silah olan var mı lan? Pompik falan. Kankam at bana silahları. U M P mi? Ulan U M P ile adam vurulmaz ki ya. Arkadaşlar gir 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 gir. Arada sırada bomba da sallayabilir. U M P ile vuracağız artık. Hadi arkadaşlar başlıyorum. bir, iki, üç. Başladım. Allah Allah Allah. Şu sabit arkadaşlara vurayım. Oğlum bomba atma lan. Bomba atan bomba atan akıl zengini kim?
Aa, İtalya Forsius diye birisi bin atabiliyor.
Şu dış, dışarıya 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 çıkmayın. Dışarıya çıkmayın. Şu şu arkadaşta bir gariplikler gördüm. Saklanabilirsiniz ama buz atmayın. Saklanabilirsiniz de ben de bak bak şuraya
R P Forsius diye birisi.
niye ya
Birlikte.
saklanana buz atacağım, kendini kapatana köşelere. Daha kimseye vuramadım lan. Uşağı. Aha. Vallahi vurduk. Allah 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 Allah. La oğlum kim sıkıyor? Şu sıka, şu sıkan kim? Niye sıkıyorsun? Allah'ın belası. Şurada şurada birileri daha sıkıyordu ama
Hmm.
kekliği düz havada avlarlar.
Bakmayın arkadaşlar, çıplak galiba.
Aha, aha öldü. Kit, kit basıyorlar da. Oğlum niye sıkıyorsun lan Allah'ın belası? Ya şu çocuğu var ya, şu çocuğu kalıcı banlayın ya. Kimdi o? A K falan. Neyse ben onun videodan ismini bulurum. Seni Discord'dan, Discord'dan her yerden atacağım. Lan! <laughs> Çıkın lan oradan. <laughs> Allah'ım. Oğlum kaç kişi kaldı Ayşe ya? Daha dört kişi mi vurduk? Dilerim Allah'tan.
Aynen dört kişi.
Allah güzel. Aa iyi lan. Şaka maka. Bir dakika, aynı kişilere sıkmayacağım hep. Haksızlık olmasın. Bak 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 bak. <laughs> Aa görmüyor herhalde beni. Aha güzel. Biraz da şu saklanan arkadaşlara vuralım. Bu kadar zeki. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz lan?
So saklan.
Allah'ım. Ya kardeşim su, su maymuncuğu gibi saklanmışsınız buraya.
Da öldürsün.
Su maymuncuğu gibi saklanmışsınız. Aa görmüyor galiba sizi.
R P Forsius diye birisi iptal yani.
Masak dedi.
Kit, kit, kit basanları da söyle daha üstü görürsen isimlerini al.
Aynen tamam.
Ka- kazanırsa vermeyeceğim. Bu kadar insan hak diyorsunuz yani. Şey yap, hani odayı trollediğiniz bir şey değil. Yeniden kurar çekeriz de insanların hakkını yiyorsunuz. Belki iki yüz elmaslık çok ihtiya-, bir şeye ihtiyacı olan bir arkadaş kazanacak. O kazanacakken siz onun hakkını yiyeceksiniz.
Yolda doğru kesin
Hiç iyi değil arkadaşlar. Buraya biri kendini mi kapattı?
bomba atıyor sanki.
Vallahi bombayı salladım. Bak bak bak. Biraz da saklananlara. Selam ki. <laughs> Tavşancık. Biraz da size. Aa, canı azalmış. Canı azal... Sak Saklanmak yasak demedim zaten.
Oy.
Saklanabilirsiniz de. De dediğim gibi ara sıra da bomba da açıyorum. Çünkü silahım çok kötü. U M P ile oynuyorum. Aga be Okan kardeşim sen de kendine iyi bak. Biraz da şu armı gel lan buraya. Gel buraya. <laughs> Erol sen de kendine iyi bak kardeşim. Saklananlar daha çok dikkatimi çekmeye başladı arkadaşlar. Yani siz bilirsiniz. Oy. <laughs> Saklananlar daha çok dikkatimi çekmeye başladı. Benden demesi valla. Selam ki. Bak bak bak. O dışarıdan mı geldi? Sen dışarıdan. Bak.
Yok dışarıda değil yani.
Selam selam.
Saklanmıştı.
<laughs> Tipe bak. Bak bak bak. Ulan ulan buraya gelin. Ulan buraya gelin. <laughs> Oğlum çok güzel, çok komik kaçıyorlar ya. <laughs> Hayır ben kendi
Şu an on sekiz numaradan başka bozan yok.
on sekiz numara kim?
Ee, M P Perius diye birisi. V S
O ne yapıyor? Dışarı mı çıktı?
O bir masakta geziyor.
Geziyor mu?
Aynen.
Neyse. Aha Maganda kardeşim sen de kendine iyi bak. Saklananlar dikkatimi çekiyor. <laughs> Ne haber? Biraz da oo şu kıza da amma sıktım ha. Selam ki. <laughs> Çok çekişmeli ha. Allah. İlk alanı Mars'a attı da işte U M P olmasa şimdiye elli kere bitirmiştim ha. U M P olmasa şimdiye elli kere bitirmiştim. İşte bu yüzden dolayı ara sıra bomba sallayabileceğimi <laughs> söylemiştim. Allah'ım. Ara sıra bomba da sallayalım. Bakalım. Ne haber? Bak şurada bak ne güzel pusuyorsun. Kardeşim sen de kendine iyi bak.
Gitti.
Valtix. Aa bu abonelerle V S'de de varmıştı. Aa Gülnur kardeşim sen de kendine iyi bak.
Aynen.
Sağlık olsun, canını sağ olsun. Bir daha zaten bu sevilen bir seri.
Kuş avı serisi. Bir daha çekeriz. Bir daha nasip olursa, şansınız varsa gelirsiniz zaten. Amma kaç. Ay aga be. <laughs> One Hero. One Hero, Şırnak Hero.
Aa, şey, R S P S Volkan dışarıda bekliyor.
Dışarıdan mı bekliyor? Tamam.
Aynen şu an Mars'ta bekliyor.
Sen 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 isimleri al canımın içi. Buradaki buradaki arkadaşlar gerizekalı değil. Kimse kimseyi salak yerine koymasın. Buradaki adamlar oynuyorsa onlar da oynayacak. Kesin şurada adam var.
Aynen. R S P S akıllı.
Oo, millet nerede lan? Lan! Buz atma. Ulan, ulan manyak.
Buz atıyor, basıyor ve buz atıyor.
Sen bir sen bir geber lan.
Arıza diye birisi basıyor.
Onu da eleyeceğim ki.
Peki.
Arıza elendin, ala, elendin canımın içi.
Allah.
Arıza elendin. Seni seni kalıcı olarak bütün odalardan yasaklıyoruz. Bu da insanların hakkını yeme. Yarım saattir söylüyoruz. Ya canın az kalmış olabilir. Niye? Belki şans eseri kurtulacaksın dört canlı. Sen niye yumruk sallıyorsun? Ölmek mi istiyorsun? <laughs> Sen niye, sen niye yumruk sallıyorsun? Sen neden yumruk sallıyorsun sen? Aha. Allah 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 Allah. Alan da geliyor, alan da geliyor. Ne yapacağız? Bu kardeşim de elendi. Otto Emir. Sen de kendine iyi bak kardeşim. Teşekkür ederim katıldığın için. Size bir çıkın bakayım oradan. Ya çok ulan U M P çok kötü ya. Sizi var ya nereye götürebilirim? Gel gel gel, çık çık faktöriye gel. Gel. Herkes girdi, herkes girdi. Başlıyorum hadi. bir, iki, üç başladım.
Sana.
Aynen o dışarıdaydı.
Ya ne mavi forması? Aga be, iki kişi daha gitti.
Şu dışarıda bak, mavi formalı kişiyi öldür.
Arkadaşlar dışarıya çıkmayın. Dışarıya çıkmayın. Mavi formalı kimse adını al, eleyeceğim zaten. Dışarı çıkmayın diyorum.
Perzius. Evet, Perzius.
Tamam tamam, o, o sona kalırsa eleyeceğim onu.
R S Ferdi Masaklı'daydı. Mars'ta değildi.
O sona kalırsa eleyeceğim. Kendi kaybetti, ne yapalım?
Okan öldü mü Okan? Okan da kaçtı.
Aynen.
Aha kardeşim kendine iyi bak.
Yok, o Mars'a geldi.
Arkadaşlar dışarıya çıkmayın bak. Dışarıda dolaşmayın. Kim dolaşıyorsa dışarıda. Var mı dışarıda dolaşan? Ses duyuyorum ben.
Var. Perzius var.
Tokyo. Tokyo var.
Selam ki. Aha buraya gel.
Tek Tokyo. Tokyo dışarıda.
Tokyo, Tokyo içeri gel Tokyo.
Bak. Bak bak dışı arkadaşlar içeriye gelin. Bak içeriye gel, içeriye. Dışarıda ben size şey yapamam ki.
Geberdi.
Kardeşim sen de kendine iyi bak. Bak elemiyorum, hadi gel içeri. İçeriye gelmeyin gelsin hadi.
Üç.
Ulan şu, şu ulan şu şunu şunu kadar olamadınız ya.
Abi Enes kazandı.
En çok oynayan o kız da.
Abi Enes kazandı. Diğeri zaten iptal. İptal abi, bu kazandı.
Bu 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 kankam da gitti.
Şu an üç kişi kaldınız. Biri sen, biri Egata. Egata kazanan, diğeri de Perzius.
De
Aynen.
O e, kurallara aykırı eder.
Ha ne yaptı?
Aynen Mars'a gelmedi.
Ne yaptı o?
Bir Masaklı'da geziniyordu.
Mars'a gelmedi mi?
Ya e, o
Mavi
Mars'a gelmedi, bir Masaklı.
gezindi, Factory'ye indi. Oradan başka yerlere gitti.
Mavili mi?
Hı hı.
Aynen.
Gel.
Aynen.
Sen niye sen niye şey yapmadın lan? Sen niye oynamadın?
Neden oynamadın? Neden? Neden oynamadığını bana bir izah et. Neden ya? Neden? Neden oynamadın kanka? Neden? Nedenini söyle ya. Ya tamam konuşmuyor olabilirsin, sesin kapalı ama neden? Ya kardeşim <laughs> diyorum ki neden neden? Benim terbiyesiz. Gel V S atalım seninle. <laughs> Aman
Çocuğun
Atakan ağlıyor ha.
tanrım, ne kadar tehlikeli. Nice. Evet, kazanan arkadaşımızı tebrik ederim. Bu arkadaş trollemeseydi çok güzel olacaktı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Kazanan kimdi? Kim dediniz?
Ege Ata.
Tamam dur, şimdi ben onun ismini bulurum. Güzeldi ya. O, çok eğlendim ha bu sefer de.
yirmi dokuzuncu sırada.
Dur. yirmi dokuzda mı? Ege, Ege Ata.
Hı hı.
Ekledim kardeşimi. <laughs> Vallahi kazandın oğlum. Tabi kazandın. Şans meselesi ya. Yapacak bir şey yok. Ne istiyorsun? iki yüz elmaslık bir şey beğen. Çanta olur. Arkadaşlar yaklaşık beş altı dakikadır arkadaşın hediye beğenmesini bekliyorum. Beğenemedi bir türlü, oyundan çıktı. Zaten biliyorsunuz bütün ödülleri veriyoruz. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Kuş avının üçüncü bölümü için daha fazla like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.